Lezzet Atölyesi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yayla çorbası tarifimi paylaşacağım arkadaşlar. Gerekli malzemeleri geçiyorum. 2 su bardağı yoğurdumuz var arkadaşlar. Yarım çay bardağı pirincimiz var. 1,5 yemek kaşığı unumuz var. 1 yemek kaşığı nanemiz var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 3 bardak da suyumuz var arkadaşlar. Yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Pirincimizi üzerine koyuyorum, tenceremize koyup arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Unumu ve tuzumu ekleyerek çırpıyorum. Pirinçlerin pişmeye başladıktan sonra arkadaşlar üzerine bunu ekleyip 1-2 taşım daha kaynatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son aşamada nanemizi yarım çay bardağından az yağımız ile kavurup üzerine gezdiriyoruz çorbamızın. Sunum aşamasında görüşmek üzere arkadaşlar. Yağda kavurduğumuz nanemizi de ekledikten sonra yayla çorbamız hazır. Yanına kıtır ekmek çok yakışıyor diye söylemiştim daha önce de. Arkadaşlar 3 su bardağı su eklediğimiz çıkan yayla çorbamız 4 kişilik. Nane ile kavurduğumuz yağımızı da ekledik. Yanına kıtır ekmekle şöyle bu şekilde servis yapabilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun arkadaşlar. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.